Selam, ben Hasan. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Survival serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım. Bugün köylülerle ticarete başlayacağız ve artık gelişmemizi hızlandırmamız lazım. Ondan dolayı bu köylü işine girmek istedim. Şimdi şey yapacağım. Ne derler? Tekne ve tekneyle köyden buraya getireceğim. Köyde yani yapılmaz. Burada bir minik bir base yaptım hatta. Oraya şimdi yerleştireceğim. Onlarla artık çok hızlı bir gelişim olacağını düşünüyorum. Çünkü büyü kitapları falan onlar hep köylülerden alacağız. Çok karlı işler olacak tabii ki de. Bu arada solda şurası hemen yapacağımız yer. Ve şimdi köylüleri getirelim. İki tane köylü getireceğim. Çoğalsınlar kendileri. Ve başka da bir şey yapmam herhalde öyle. Ha, belki bir de bölümde Nether'a da gidebiliriz. Emin değilim. Ben bir ya şeyden şu köylüleri getirdikten sonra madene inip obsidyen kasarım. Ondan sonra Nether yapabiliriz. Ve köylüleri getirmiş bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi zaten oraları izlediniz. Oraları ben keserek yaptım büyük ihtimal. Şimdi buralara yataklarımızı koyacağız. Ama yatakta eksiğimiz var. İki tane yatak sadece kendilerine yeter ancak bu. En az bir 4-5 tane daha yatak. Aslında köyden getirebilirim. 2 tane de kendim yapabiliyorum. Bunlardan ayrı. Onlarla beraber yetecektir herhalde. Yani biraz çoğaltsam yeter. Ben aşırı fazla köylülerle uğraşmayı sevmiyorum. Sadece işte tamir çıkarsam bir de zırhçı köylü var. Onu kullanırım. Başka da bir de işte zümrüt kasmak için çiftçi köylü. Zaten iki tane çiftçi köylü var. Onlar değişmiyor. Nedenini bilmiyorum. Normal köyden de uzaklaştırdık bayağı ama olmazsa onların varillerini şeylerini kıralım. Yine bir daha deneyelim. Olmazsa yapacak bir şey yok. Şimdi köyden yatakları köyden toplayacağım.
Boşuna şey yapmak istemiyorum. Fazla zaten koyunlarda doğru düzgün hemen vermiyor. Çok yavaşlar ya. Tarla da çok yavaş, şey de çok yavaş. Hayvanların büyüme hızı. Normalde daha hızlı diye biliyorum. Gelmişken şu varilleri de kıralım. Varil mi neci bunlar, tam isimlerini de bilmiyorum ama. Bakalım bunlara şey olacaklar mı? Gidecek mi? İkisini de aldım. İnşallah düzelirler. Çünkü gerek yok yani. Bir tane yeter. Oraya bir tanesini koyduk mu? Yeter yani. Buralarda yataklar var. Bu sandığı aldık. Burada köylü niye yatıyor lan? Daha yeni uyumuştuk aslında biz. Allah Allah. Aynen. Daha gündüz, daha yeni, gün yeni başladı. Yeşil köylüler normalde iş yapmıyor. Demek ki full yatıyorlar. Vay çakallar var. Tamam, aldık şeyimizi. Bunlar full köye zarar. Yatmaktan başka bir işleri yok. İlk defa görüyorum bu arada. Böyle bir şeyle hiç karşılaşmamıştım. Yani değişikmiş. Güzel bir olaymış. Yani birkaç daha yatak alıp şeye gidelim. Bak bu da yeşil köylü ha. Sizler full şeysiniz. Zararsınız. Hatta öldürsem de olur vallahi. Demir golem var mıydı ki o köyde? Varsa da aman ya. Vurduk zaten, geçti artık. Şuradan da yatak alalım. Hep sarı yatak. Bir tane almadım bak, görüyor musunuz? Almayacağım. Merhaba kedicik. Şimdi bu yatakları yerleştirelim. Şimdilik yeter. Çoğaltırız bunları ileride olmazsa. Yani şimdilik lazım olan, zaten ben 3 tane köylüyle yetiniyorum normalde. Fazlası da yapılabilir mi? Yapılabilir, bilmiyorum. Başka büyük kitapları falan. Ve şey de yapılabilir ya, şu çubukla zümrüt veren köylü var. Hangisi bilmiyorum meslek. Balıkçıydı herhalde, yanlış hatırlamıyorum. Başka bir şey de olabilir, emin değilim. Oysa o onunla da yapılabilir aslında. Onun bir bug'ı falan vardı bir ara. Hala var mı bilmiyorum. Ben öyle çok şey kullanan biri değilim. Mobil en azından Pocket Edition'da öyle sistem bug kullanan biri değilim. Çünkü çok aşırı bilmiyorum Pocket Edition'ı. Daha çok ben Java oynayan biriyim ama bilgisayar yetmediği için Java versiyonunu çekemiyorum. İleride onu da inşallah bilgisayarımızı düzeltirsek. Şu an zaten hiç normal kendim de oynayamıyorum da bilgisayarda fazla. İnşallah onu da ileride ona da başlayacağım. Ama ne kadar ileri, bir sene sonra mı, 2 sene sonra mı, onu Allah bilir, bilmiyorum. Şurada köylüler kaçmasın diye şey yapalım. Şimdi yatakları koyalım. İnşallah üstlerinde bir şeyler vardır ve kendileri çiftleşmeye başlarlar. Normalde yemek falan atmamız lazım. Ekmek, bu havuç falan filan, işte o tür şeyler. Bayağı da şeyimiz, yatağımız var yine ya, yeter herhalde. En az 2-3 tane doğurmaları lazım.
Sonuncuyu da koyalım ve bakalım köy... Oo, <laughs> işe biz daha şey yapmadan başlamışlar. Ve ilk köylümüz hayırlı uğurlu olsun. <laughs> İlk köylümüzü yaptık. Bu iş size. Bu arada bunlar işlerine gitmemiş. Aha, yine çiftleşiyorlar. Allah Allah, niye ki? O kadar şeylerini de aldık bunların çiftçilik için gereken şeyleri. Neyse, yapacak bir şey yok. Siz çiftçi olarak kalın. İkinizden de bir şeyler alır, ben kullanırım. Onlarda artık yapacak bir şey yok. Ne yazık ki iki tane köylü oldu. Vay be, ikinciyi de yaptılar hemen. Vay hızlılar. Vay yeğenlerim vay. Oho, simetrik. Tam da simetrik. Oho, üçüncüyü yapıyorlar. 3. Şu en sağa bir tane daha koysak tam simetrik oluyormuş ha. Şimdi fark ettim. Neyse bakalım, olmadı, yapacak bir şey yok. Olmasın zaten, gerek de yok yani, <laughs> önemli bir şey değil o. Üçüncü çocuğu yaptılar. Hadi dördüncü. Hadi 4, 4, 4, 4 istiyoruz. Yapmıyorlar. Çekilin lan. Veletlere bak ya. Küçük küçük. <laughs> Kafaları vücudundan büyük. Anasını. Neyse bakalım. O köylüler, sizlerle sonra uğraşacağım. Şimdilik sadece çoğaltmak içindi. Çünkü şeyim yok. Bir şeyler lazım. Bunları ısıtırmak lazım aslında. Ben ısıtırır mıyım? Bilmiyorum. Böyle sevmiyorum ya. Hep ölüyor benim şansıma. Ya bir şey oluyor. Isıtırma çok sakıncalı bir şey benim için. Çok zor bir şey. Ondan dolayı fazla şey etmiyorum. Isıtırmıyorum. Kendim oynarken de biraz pahalıya denk geliyor ama ya köyün kahramanı olup biraz ucuzlattırabiliriz. Ama o da biraz sıkıntı. Onu da geç. Yani o, bakarız ya. Ona illa bir şekilde yaparız. Dert değil onlar yani. Sıkıntı değil. Yapılmayacak şeyler değil. Yapmadığımız şeyler de değil. Yaptık yani zamanında. Neyse bakalım. Şimdilik ne yapacağım hakkında hiçbir şey <laughs> bilmiyorum. Daha köylüleri bitirdik. Buna ne verebiliriz biz? Ne yapabiliriz şimdi? Böyle boş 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 sandığa da bakıyorum ama. Şimdi gördüğünüz gibi orada bir adet portal kalıntısı var. Öyle bir keşife çıkayım dedim. Video da açıktı o ara. Çok fazla konuşmadım. Bunu görünce hemen konuşmaya başladım tabii. <laughs> Konuşmayacak mıyız? Bunları şey yapacağız. Şimdi burada sandık var mı acaba? Gözükmüyor. Ha var, tamam. Oradaki altını bir şekilde almam lazım. Yani 9 tane altın lazım, işe yarar. Şeyde kullanırız. Neydi onun ismi? İsmini unuttum ya. Piglinlerde. Bu ne biçim şey ya? Öf.
Burayı illa beni uğraştıracak. Buradan sonra videoyu kapatabilirim. Emin değilim, bitirebilirim yani. Bir 10 dakika oldu herhalde toplamında montajla beraber. 10 dakika falan olmuştur. Çok uzun sürmüyor. Çünkü bütün araları keseceğim. Çok sıkıcı yerler var. Neyse bakalım, sandığı alıp sandığa bakalım ve videoyu olmazsa sonlandıralım. Çıkabilirsem bir de. Heh. Ne var? Obsidyen 2 tane. 2 tane çakmak taşı var. Altın elma da var. Güzel. Keşke büyülü olsaydı ama. Oo, kırılmaz güç, verimlilik 3. Verimlilik 1 balta. Kırılmaz güç şey neyse. Tamam, güzel güzel, yeter. Allah bereket versin. Neyse, ben buradan geri base'e döneceğim. Oradan da videoyu ve Nether için malzemeleri topladım. Madene indim. Madende hem elmas aradım ve 3 tane falan buldum. Ondan ayrı işte obsidyenleri topladım ve şimdi Nether'a gideceğiz. Şuraya yapacağım hemen. Ve oradan hemen gideceğiz. Ve Nether'da artık yavaştan Netherite işlerine de falan girişmeyi düşünüyorum. Ben 2 bölüm arası ararım Netherite'ı. Maden şeylerini çekmem. Çünkü sıkıcı olur büyük ihtimal. Ha, size de gösterebilirim tabii isterseniz. Size kalmış. Uyuyalım ve sabah hemen Nether'a gidelim. Bir bakalım nasıl bir yer. İnşallah lavlı bir yer değildir fazla. Ben çünkü uğraşmak istemiyorum. Ve bereketli bir yer olsun. Güzel bir bölge olsun. Özellikle şeyde doğmuyorum. Şu lavların ortasında doğma ihtimali de var. Bir kere denk geldi, doğdum. Aşırı uğraştırmıştı o beni. Yani inşallah bir daha denk gelmem öyle. Çünkü bir yol yapacağım. Bütün blokların oraya gidecek. Elindeki falan filan. Bana lazım bu bloklar. İleride ben büyüklerimi madenden topladığım bloklarla yapacağım. Falan filan işte. Neyse şimdi Nether'a gidelim. Nether'a da gördüğünüz gibi geldik ama ağzımı açmasam iyiymiş. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Gene o dediğim gibi tam lavın ortasında falan filan doğmadık da. Bu da iyi değil. Çok iyi değil. İnşallah bu benim şimdi şuradan bir yerden kazarım. 15'e kadar falan inebilecek bir yer denk gelir. Uğraştırmaz bize. 15'e denk gelirsek sıkıntı yok. Çünkü Netherite orada çıkıyor bildiğiniz gibi. Yükseklerde de çıkabiliyor ama şeyde daha çok çıkıyor diye biliyorum. 15 yanlış hatırlamıyor isem. Şimdi şuradan şöyle 15'e doğru yavaşça buradan inelim. Bu arada meşalemiz nasıl? Bak şimdi öyle taktik kimse görmemiştir. Görüyor musunuz? Sonsuza kadar yandığı için. Yani bir sıkıntı çıkartmıyor genelde. Güzel oluyor. İyi bir şey. Yani sizin için sınırsız.
İnelim bakalım inşallah şöyle iyi bir şey denk gelir derken ruh. Ah ah ah, ah. Çok uğraştıracak bizi ya. Başka bir yerden bakacağım. Şöyle bir aşağıda bir yer var mı? Varsa arkadaşlar <laughs> bir şey yapacaktım işte. Bir yer buldum. Oraya gitmek için buradan kazacaktım. Ve kazdım. <laughs> Netherite çıktı bir tane. Evet. 62'de Netherite çıkıyormuş. Vay. Hiç beklemiyordum Netherite'ın çıkacağını. Vallahi bu arada kendim koymadım. O yani koyduysam da en adi şeymiş, anlayın siz. Benden öyle şeyler beklemeyin, ben yapmam. Bak, isterseniz zaten şeyleri var. CD de veririz. Gidin kendiniz bakın, değil mi? Neyse, benim sizi inandırmaya uğraşasım da yok zaten. Niye oluyor ya? Lag giriyor. Bunlar normal sunucu falan da değil ha. Normal kendi survival dünya. Allah Allah, neyse. Şimdi bir yer buldum. O tarafa doğru gideceğim. Full biraz uğraştıracak yine. Lavın üstünden biraz blok falan koyacağım ve oraya bir merdiven gibi bir şey yapmam lazım. Orası biraz uğraştırır. Aşırı fazla uğraştırmaz ama. Yaparım yani. Şöyle 5 dakikada falan gene yapılır. Çok uzun sürmez herhalde de. Ondan sonra da artık videoyu bitirebiliriz. Çünkü uzadı bayağı. Bu bölümde az bir şey de yapmadık. Yani köylü getirdik, Nether'a geldik. Şu an gene lag oluyor. Neden acaba ya? Allah Allah. Neyse bakayım. Olmazsa buraları hızlandırabilirim ya. Hı? Ne dersiniz? Hadi bakalım. Bitti sayılır. Buraya şimdi merdiven çekecek bloğum kalmadı ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Onu ben iki bölüm arası orayı da bir şey yaparım artık. Düzenlerim. Buraları da bir kapatırım doğru düşmemek için. Bana belli olmaz. Ben düşerim. Ben gerçekten anlamda düşerim. Çok sakar biriyim. Düşerim. Yani oyunlarda sakarım. Gerçekte aşırı değilim de. Oyunlarda bayağı sakar biri olduğum için sıkıntı olabilir. Ondan dolayı kapatacağım oraları. Güzel bir şekilde ve buradan bir eksi 15 demişim ya. Artık elmasa gitti kafa. Oradan bir şekilde gideriz artık.
Nether'dan da geldiğimize göre artık videoyu bitirmek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın ve bye bye.